Dur dur.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Dur burada.
Şuralar <laughs> yapma yapma.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Kıble o tarafta değil ama.
Lan! Lan! <laughs> Lan! Koyun kaçtı.
Neden buraya?
Lan! Tut! Tut! Tuttum tuttum kaçamam. Tuttum. Gir içeri. Gel bakayım amına koydum. Buyurun beyler buyurun geçin. İçeri geçin keseceğiz bunu. Gel. Ben bu koyunu sakinleştireyim biraz. Siz geçin geçin. Siz geçin ben geleceğim.
Kara koyun.
Sakinleştiriyorum. Yasemin Hanım geçin bir. Koyun. Bak seni seviyorum. Sana hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sadece büllüğünü keseceğim tamam mı? Başka hiçbir şey yapmam. Tamam anlaştık gel. Tamam anladım gel. Gel. Tamam lan büllüğünü keseceğim sakin. Allah Allah. Geç masaya. Çık yukarı. Tipe bak amına koyayım koyuna benzemiyor der neyse. Ne yarrağımsın. Dur.
Dur ben onun şey tutayım istiyorsan. Dayı.
Sen bunun ipini tutsana. Sen bunun ipini tut kaçmasın orospu evladı. Aman koyuna da orospu evladı dedik ya. Of. <laughs> Ben bunu Kartal. Yiğit.
Efendim?
Ben bu koyunu sizde bir gün de geleceğim. Bir işim var sizinle. O zaman da keseceğim bu koyunu. Haberiniz olsun.
Tamam tamam. Hallederiz.
<clears throat> Ama böyle şer olacak yani. Nasıl söyleyeyim? Eğleneceğiz baya.
İnşallah inşallah.
Dur dur. Şöyle bacağında baskı uygulayayım da kaçmasın. Tekme falan atmasın.
Ya Allah!
Al al kafasına elini al.
Ya Allah! Boynunu koydum masaya.
Hadi artık. Tekbir getir.
Oğlum üstüm başım kan oldu anasını satayım.
Ya Allah! Bismillah!
Tamam.
Kan ananız. Beyler alnınızı getirin. Alnınızı getirin.
Dayı tamam da bence yapmayalım öyle şey. Kestim koyununu.
Gel dayı gel.
Tamam, kestik, yeter bize. Sağ elimi koydum da direkt başın kan olsun senin.
Eyvallah.
Yasemin Hanım'a gerek yok. Güzelliği yeter ona. Müslüme yapayım mı? Tamamdır Müslüme. Bu koyunu da al amına koyayım buradan. Dur ben alayım. Kucağımda kucağımda. Koyun. Kucağımdasın koyun. Ama
Bunun kafası kesemez mi?
yok, kucağımda işte, anladınız.
Bari burayı da silseydim neyse ya.
Tamam bir siktirsin gitsin şimdi. Tamam. <clears throat>